Cinsel arzuları tap yapmış kadınların sorumlusu, bundan sorumlu olan veya nedeni olan testosteron hormonudur. Östrojenlerin, madem ki kadınlık hormonudur, östrojenlerin e, libido üzerinde, yani kadın cinselliği üzerinde bir etkisi var mıdır? Herkes böyle zanneder ama yoktur. Kadın libidosu üzerinde, erkek libidosu üzerinde de etkili olan esasında erkeklik hormonu olan testosterondur. Çok enteresan. Testosteron hormonu, yani androjen hormonun fazla olduğu durumlarda ciltte de e, bunun etkilerini görüyoruz. Ciltte kıllanmaya neden olur. Hem genital bölgede hem yüzde, yani erkek tipi sakal, bıyık gibi e, göbekten aşağıya doğru pubis bölgesine, genital bölgeye doğru giden kıllanmaların nedeni de testosterondur. Yani testosteron libidoyu artırır, kıllanmayı da artırır. Kıllanması fazla olan kadınların cinsel performansları, libidolarının yüksek olduğunu söylemek yanlış olmaz.